Bugün sizlerle birlikte bir kutu dolusu Toybox açıyoruz. Öncelikle pembeyle başlayacağım. Bu arada enerjim çok yüksek. Bugün düşünmeye niyetim yok. O yüzden çok fazla üzülmeyeceğim diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Ağırları almaya çalıştım yine. Ay şu çantadan çok koyuyorsunuz ya. Gerçekten çok fazla bu çantadan çıkıyor. Sadece rengi değişiyor. Hiç güzel değil. Durdurmadan ikinciye geçiyorum. Hiç güzel değil. Şöyle doygun doygun oyuncaklar ya. Sadece bir kere müzik çalar çıktı biliyor musunuz? Sadece bir kere. Hmm. Bir dakika. Ha, hiç de heyecanlandığıma değmedi. Görse, aa anahtarlıkmış da. Böyle bir anahtarlık. İçinden de demir çıktı. <laughs> Çok kötü. Hemen diğerine geçiyorum. Yine tabii ki durdurmadan. Hı, tuvalet çıktı gene. Sürahi mi, tuvalet mi, siz bir şeyler diyorsunuz. Bu. Böyle sürahi de hayatımda hiç görmedim yani. Ağzı açık falan. Sürahi dediniz de. Bence lavaboya benziyor. Şu an çok kötü gidiyoruz. Farkındayım. Ama iyisinin çıkacağına da inanıyorum. Açılsana be. Yüzük mü gene? Yüzük mü? Yüzük mü? Daha da kötü. Düdük mü? Yüzük mü? Ne bu ya? Hı. Aa, ilk defa böyle bir şey. Aa, bant çıktı. Bantlık yani. Gemi deseninde. Hadi bantını görecektim. Ya işte içinde bant var, gördün mü? Aa, bu değişik. Bunu beğendim. Yani en azından fonksiyonel. Oyuncak gibi olmasa da. Devam edeceğim. Biraz normale dönüyoruz. Dur. Hı. Ay bundan da çıka çıka bir hal oldu ya. Öf, hiç de güzel değil ha. Göstereceğim. Dur. Mantıksız mantıksız. Çocuk olsam şunları görünce ağlardım. Şu an bile ağlayabilirim yani. Bu ne? Ha, açıldı. Ha, bozuldu bile. <laughs> Git ya. Yeşile devam edeceğim. Hadi hızlı hızlı açılsana. Zaten içinden sen... Ay yine <gasps> çok kötü şeyler çıkıyor. Bundan da çok defa çıktı. Böyle sanırsın. Böyle yapboz şeysi miymiş neymiş yani, ne yapboz işte. Sihirbaz bilmem nesi. Bu arada sihirbaz yüzüğü çıkmasın, yüzüğü. Yüzüğü çıkmasın. Sinir oluyorum ona. En az çantaya sinir olduğum kadar. En az çantaya sinir olduğum kadar sihirbaz yüzüğüne de sinir oluyorum. Çıkma dedim. Ve ne oldu? Böyle işte bunlar hala ben de almaya devam ediyorum. Sihirbaz yüzüğü çıktı. Bir şey daha söyleyeceğim. Ne çıkmasın? Çanta yine çıkmasın. Tamam mı? Çanta çıkmasın. Bak şimdi çıkacak. Yüzük çıktı. Hı hı. Aynen. Bundan da daha önce çıkmıştı bu arada.
Açılıyormuş. Şimdi de bir şey yokmuş. <laughs> Ne bekliyordun diyeceksin. sıfır beş karat. Neden olmasın? Magnum'dan araba çıkıyor da bundan niye karat çıkmasın? Aa, değişik bir şey. Cetvel. Nereye değişik bir şey? Yani bana ilk defa çıktı bu arada. Şöyle görselini göstereceğim. Gösteremedim sanıyorum ki. Şöyle bir sürü cetvel takımı çıktı. Ya da takım bile değil, bilmiyorum, anlamadım. Ha, takım değil. Geometrik şekillerde beş, dört farklı, beş farklı sayamadım. beş farklı çeşit cetvel. Hiç de bir şeye benzemiyor. Ama hala yumurtam var. Part iki yok bu arada. Hepsini burada açacağım. Zaten ben part ikiye dayanamam yani. Öyle videoları da hiç sevmiyorum ha. Gene yüzük çıktı. Tamamdır. Tamamdır. Evet, şunu da taktım canım. Devam ediyorum. Ses geliyorsa size kusura bakmayın. Apartmandan geliyor. Ne çıktı be? Bu ne be? Ne bu? Sakız da çok güzel kokuyor bu arada. Hı, bu ne? Ama bir şey de benzemiyor işte ya. Üç boyutlu bile değil. Saçma sapan bir şey. Onunla devam edeceğim. Yetiştirmeye çalışıyorum diyor. İki part yapmayacağım dedim. Hayır, bu biliyorum ne. Ay, üf. Git ya, git. Git başkasına çık, bana çıkma ya. Seni seven illa vardır sevenin. Aha. Böyle bir şey neymiş? Hiçbir şeymiş. Ha, içine bir şey koymuşlar zar gibi böyle. Ha, kayboldu falan, sihir mi bu? İyi ki moralimi bozmayacağım dedim ha. İyi ki. Bakıyorum. Ya şu bir doygun bir şey çık da bari tamam diyeyim ya. yirmi yirmi beş tane yumurtaya değdin diyeyim dedim ve yine doygun bir şey çıkmadı. Bilekliğim takım oldu bak. Hmm. Devam edeceğim. Sıkıntı yok. Ben inanıyorum. İnanmak istiyorum. Hı. Bu ne? Bunu ilk defa gördüm galiba. Yine cılız bir şey bu arada da. Ha. Hı. Bunlar ne biçim oyuncaklar? Yani şöyle daha güzel bir şeyler yok mu yani yapabil-, yapamıyor musunuz? O kadar makine çalışıyor. Boşuna mı çalışıyor ya? Bunları niye yapıyorsun? Çocuk ne anlar ondan? Dümdüz bir şey. Gerçekten şu Toybox galiba herkes sakız için alıyor. Aynısından gerçekten iyi belirsiz bir şey. Ne oldu da belli değil. Hı, kütüphane mi? Ne bu? Bunu da beğenmedim. Arkadaşlar çok az kaldı. Geriliyorum. Gerilmeyeceğim dedim ama geriliyorum yani. İster istemez. Bol bol kütüphane doldurmuşlar herhalde. Yok, bu da kütüphane değil. Hı, çarpım tablosu gibi bir şey. Böyle rakamlar falan var.
Sakin. Sakinim. Güzel şeyler de çıkacak. İnanıyorum. Hı. Sen inanmaya devam et Hatice. Ha ha. Aynen. Aha, zar çıktı şimdi. Şu zarı kullanayım bari. <laughs> Ne bu mesela? Ha, düştü. Oha, ne kadar ilginç. Arkayı da delmişsin, önü de delmişsin, düşmüş. Kim üretiyorsa bunu. Aha, hap çıktı bu sefer ha. Hap mı bu? Aa, ilk defa güzel bir şey çıktı. Yani evet, bence güzel. Kalem çıktı. Ve tüken... Hayret, Toybox. Paraya kıymışsın. Tükenmez kalem çıktı. Wow, buna şaşırdım ve beğendim. Görüntüsü çok tatlı. Bunu beğendim. Son üç tane kala bunu yapmaman gerekiyordu biliyorum. Ama olsun. Sana şans vermemeliydim. Bunun da farkındayım. Olsun, yüzde birlik bir seviyede mutlu ettin beni. Etmeye de devam ediver artık. Heh. Hı. Git bak nereye gidersen. Olabilir. Bazen olabilir. Bak kaç tane Toybox'tan hep aynı oyuncak çıktı. Şu kütüphaneye benzettiğim. Aslında hiçbir şeye benzemiyor. Son Toybox'um. Ay, çok üzgünüm. Gözlükler de iyi bir takı kıçın benim kafamı ağrıtıyor. Bu büyük bir şey. Hadi sen. Hiç zar açmıyorum. Fark. Hayır ya. Hayır ya. İnanın çoğuna aynı oyuncak koyulmuş. İkinci bir zara. Zar. İkinci bir zar. Zara. Zar yani, öyle bir kekeme yaptın işte. Sadece bir tane oyuncak güzel çıktı. O da fonksiyonel olduğu için. Onun dışındakiler maalesef. Benim açacağım Toybox bu kadardı. Sizler de buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzunca bir süre Toybox almayacağım. Diğerlerinden devam. Görüşürüz. Hoşça kalın.